Bolluk mu var?
Var, evet.
Aha.
Bolluk da var.
Neyin oluyor bu?
Yengem oluyor.
Yengen oluyor. Ne aldı?
Annemin doğum günü için pasta aldı.
Aa, bunu o zaman biz doğum günden evvel aman yayınlamayalım.
Evet, çünkü haberi olur.
Haberi olur. Efendim ne aldınız?
Pasta aldık.
Ne kadar bir yaş pasta?
Orta boy 150 TL.
Orta boy.
Evet.
Peki fiyatlar nasıl sizce?
Pahalı ama mecbur alıyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Doğum günü diyorsan alınır.
Yani yapacak bir şey yok.
Sen kime verdin oyu?
Ben <laughs> AK Parti'ye verdim.
Ha, AK Parti'ye oy vermiş bir vatandaş bulduk burada. Efendim bazı AK Partililer pişman. Siz pişman mısınız?
Yok, değilim.
Birazcık zamlar var mı?
Ya var tabii ki, her ülkede var. Yani sadece bizim ülkemizde değil, her tarafta var.
Her ülkede var. Evet. Peki mutfakta zorluk çekmeye başladı mı Türk kadını?
Tabii ki. Yani yok desem yalan olur yani.
Peki diyelim ki zorluk derecesi arttı. Önümüzdeki ay bir daha arttı. Önümüzdeki ay bir daha arttı. Pişman olur musunuz?
Yani hani
Ekmek 15 oldu. Et 1 milyar oldu.
tabii ki yani geçim zor olunca tabii pişman olurum.
Peki ya olursa? Gidişat nereye gidiyor? Pişman mı olacaksınız sizce? Olmayacak mısınız?
Ya bilmiyorum hani şu an hiçbir şey diyemiyorum. Hani
Peki şunu düşünüyor musunuz? Hani Sayın Erdoğan'a ve hükümetine oy vermiş bir vatandaş olarak. Ya oy verdik. Hakikaten de bu muhaliflerin dediği gibi ülke kötüye gidiyor. Hatta biraz daha kötüye gitti.
o zaman icabına bakılır yani.
5 yıl var ama. Bu insanları mağdur ettim diye düşündüğünüz oluyor mu acaba?
O kadar da vicdansız değildi Tayyip Bey ya.
Ya elbette ki değildir.
Hani
Sadece ekonomi politikası yönünden söylüyorum.
yani o da halkını seviyor. Onun için yani bu duruma bizi götürmez ya hani.
Götürmez diyorsun. Peki yine burada biz beraber röportaj yaparız umarız 1-2 ay sonra.
İnşallah.
Yemin ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, buyurun. Neden dolusun?
<laughs> Yok böyle doluyum yani.
Vallahi kendi geldi ben doluyum dedi.
Ay yok, trafik vardı da o yüzden.
Şimdi seni konuşturursam diyecekler ki parayla tuttun.
Ha, söyle abi.
Konuşalım. Neler aldınız?
Neler Abi aldık bir şeyler. Ekmek mekmek aldık işte.
Ekmek aldınız.
Ay.
Peki yani zorluyor mu artık sizi alımlar?
Zorluyor tabii.
Kaç çocuk?
Bir tane çocuğum var.
İkiyi yapmayı düşünmüyor musun?
<laughs> Ay yok. Hiç gerek yok. Daha fazlasına hiç.
Ne iş yapıyorsun?
Mağazacıyım ben.
Ne satıyorsun?
Akasya'da mağazada çalışıyorum ben. Yani tekstil üzerine.
Ha, tekstil.
Hı.
Nasıl piyasa nasıl?
Ya bizim sektörü çok fazla etkilemiyor diyebilirim ya. Ya çünkü galiba ya zengine çok koymuyor hani.
Koymuyor diyor.
Aynen. Ya zengin daha çok zengin olduğu için.
Zengin misiniz?
Yok, zengin daha çok zengin olduğu için bu sistemde parası olan daha çok kazandığı için onlara koymuyor yani. O yüzden bizim sektörü çok etkilemiyor.
Zengin gittikçe zengin oluyorsa orta sınıf eriyor demektir.
Aynen öyle abi.
Orta sınıfta da ilkel toplumlarda erir.
Makas açıldı. Doğru abi. Makas çok açıldı. O yüzden gidişattan çok memnun değiliz yani.
Değilsin.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok şükür kendi yağımıza kavruluyoruz yani.
Emekli miyiz?
Yok, hiç çalışmadım. <laughs> Hiç çalışmadım.
Çalışıyorsun.
Eşim.
Para bol.
Çok şükür diyormuşum da eşim çalışıyor yani. Çalışmadım, ben köyden geldim çünkü.
He.
<laughs> Ama 30 yıl oldu geleli tabii bu arada.
Peki nasıl peki evde ocakta geçim durumları nasıl?
E işte oğlanın yardımıyla işte eşim yani.
Geçinip gidiyor diyor.
İyisin.
Hı.
İyiyim iyiyim diyorum. Ama can çekiştiriyor.
Hı.
Şimdi olmuşuk biz. Bugünkü durumda 28 sene sigortalı çalıştım.
Evet.
41 yaşında emekli oldum. 30 yılda Kadıköy'de bilet sattım.
Bira sattın.
Bilet.
Bilet sattın, özür dilerim.
Hı. Bilet sattım. Aldığında daha yeni oldu. 8500 lira. Bu hep para olsa ne olur? Beni bile doyuramaz ya. Yani bu baştaki bu kadar düşüncesiz mi ya? Ya tamam. Hayat normal olsun, bana 1000 lira versin. Baştaki düşüncesiz demek ki bunlar.
Yenge hayatta mı?
Hayatta.
Geçinebiliyor musun?
Daha bu yaştan sonra ne yapacağız? Ahiretin mi boklayacağız? <laughs>
Ya dur hele bir. Ben sana yiyor içebiliyor musun o?
Ya hanım daha iyi ya. Akrabayız. Hanım akrabayız, akraba. Dert.
Ya yok yok. Evde bol bol yiyip içebiliyor musun?
Yiyoruz ya. Bak benden kalp yetmezliği var, prostat var, şey var.
Evet. Prostat tehlikeli biraz. Da bu yaştan sonra.
İşte yaş 80'e dayanıyor. Ama ben diyor 80'e benzemiyorsun diyorlar.
Ya sen prostatı ne yapacaksın bu yaştan sonra?
Ha.
Zaten
Yok, ameliyat olacağım yok tabii canım.
lazım diyorsun. Eyvallah. Peki.
O günü, bundan 2 gün önce, 3 gün önce öğlene doğru bir yanma oldu.
Aman Allah'ım.
Ya ne oldu bana? Aferin tam idare boş arıyor, yanma başlıyor. Akşama kadar öyle, akşam kesildi. Yani durum, Allah her şeye hayırlısı nasip etsin.
Amin.
Memleketimiz güzeldir. Türkiye bugün bir cennettir bilene.
Evet.
Ama kıymetini bilmiyoruz, başka konu. Atatürk böyle mi bağışladı bize gitti?
Evet.
Çökertin mi dedi. Getireceğim, Suriyelileri besleyeceğim, onun borcunu bana yükleyecek, bana da 8 bin lira maaş verecek. Var mı böyle bir şey?
Yok dayıcığım.
Ben demiyorum ki, ya ben diyorum bak hayat normal olsun, bana 1000 lira versin. Ben öyle aç gözlü değilim. Hepsine de evlerini yaptım. Hepsine de tabii 3 çocuğumu benim de Cenab-ı Allah'ın.
Çocukların. Allah.
Üçünü de evlerini yaptım. Karayollardaydım, Boğazköprüsü'ndeydim.
Evet.
41 yaşında emekli oldum. 30 yılda Kadıköy'de bilet sattım. Milli Piyango.
Evet.
Her şeyini aldım, her şeyini yerine getirdim. Daha ne olsun? Benim arkadaşlar daha hala kiradalar.
Peki yani daha güzel olabilir mi ülke?
Temennimiz olacak tabii.
İnşallah.
İnşallah temennimiz var.
Oyu kime verdin?
Kime mi?
Kime verdin?
Ben oyu CHP'ye verdim. Açık konuşayım.
Erdoğan düzeltebilir mi bu 5 yıl?
He?
Bu 5 yılda düzeltebilir mi?
Erdoğan düzeltirse ben 15 yaşıma dönerim.
Düzeltirse 15 yaşıma dönerim diyor.
Hı hı.
Prostat da gider.
Neyse gider. <laughs>
Vallahi keşke düzelse de sen de prostat.
Ya memleket bitmiş bitmiş. Bir şeyin yanına varılmıyor be. Şimdi desen derler ki ha bu teröristtir. Ne alakası var? 80 yaşındayım. En üst düzeydekiyle dosyamı yarışa korum. 12 yaşında da gurbetçiyim.
Temizliğini.
Temizliğini.
Eyvallah.
Ben daha karakol yüzü görmüş bir insan değilim.
Eyvallah.
Niye? Ekmeğime uğraştım. Ekmeğimle çalıştım. Çocuklarımı büyüttüm. Onları okuttum. Herkes kötülük yapar. Ama insanlık her adama layık değildir.
Eyvallah dayım.
Size sağ olun canım.
Yolun açık olsun delikanlı adam. Seni seviyorum.
Gözlerinden öperim. İnşallah canım.
Eyvallah. Dikkat eder şeye. Peki Akşener girer mi Bahçeli ile aynı partiye?
Ya Akşener, ben şimdi karakter olarak Akşener'e çok güvenmiyorum yani. Ona yakın bir karakter o da. Girebilir de yani, siyaset 24 saati birbirini tutmayan bir şey yani. Girebilir bence ama
Mesela aynı çağrıyı Kılıçdaroğlu'na yapsa Kılıçdaroğlu gider mi?
gitmez tabii canım. Kılıçdaroğlu Akşener'i aynı kefeye koyamayız canım. Ya Akşener zaten oradan kopmuş gelmiş bir insan yani. Şimdi onu Kılıçdaroğlu'na nasıl kıyaslıyorsunuz ki?
Akşener'e 28 Mayıs günü ya da 14 Mayıs günü bir sempatin var mıydı?
Yok, ben o kadar çok medyayı takip etmediğim için ben bildim bileli Akşener'i de Bahçeli'de hiç yani savunmadım, şey, sevmediğim ve siyasi görüşüm karşı onlara yani.
Peki kardeşim, evli misin?
Evliyim.
Kaç çocuk?
2 tane çocuğum var, üçüncüsü de yolda.
Yolda. Peki geçimler nasıl?
Vallahi geçim, ben 12 senedir esnaftım. Bu sene kapattım.
Battın.
Benim normalde hesabımda 100, 200, 300 bin lira para vardı. Şu an borç batak içindeyim. Ben kendi iş yerimi kapattım. Şimdi işten çıktım geldim, yemeği olarak çalışıyorum. Günlük çalışıyorum yani.
Kaç para alıyorsun?
Günlük 700-800 TL. O da eve bir şeyler almak için yani.
Günlük 700 lira.
Kendi arabamı da sattım yani. O derece ben yanımda çalışanları bir sene cebimden para ödedim. Bu şurada hemen az ileride tekstil atölyem vardı, onu kapattım. O konuda ben çok yani anlatsam kelime yetmez yani. Ben değil, bütün vatandaş öyle yani.
Gidişat sence düzelir mi?
Gidişat düzelmez. Ülke en az 50 sene geriye gitti.
50 yıl.
En az yani.
Bizim gençlikler gitti o zaman.
Valla gençlik ayvayı yedi, biz gene bir 35-36 yaşına geldik de yani yeni kuşak ne yapacak, ne iş yapacak? Yani nasıl tutunacak? Ya bugün bir ev, bir araba hayal oldu artık. Yani gerçekten bilmiyorum yani. Bu konuda çok müzdaribiz.
İkinci el orta halli arabalar 250 bin.
250 bin mi?
Orta halin de aşağısında.
Ben de bak düşmesini bekliyorum. Bir şeyler taksitle maksitle, o da şu an krediler mrediler.
Çok bekler.
Ya bu konuyu hiç açmayalım. Bu konu çok vahim bir durum.
Sen hangi konuyu açalım kardeşim? Onu açalım mı açma. <laughs> Sen aklına geleni söyle.
Benim aklımda şöyle, ben hani konu siyaset mi, ülkenin gündemi mi, ekonomik mi, ben onu anlamadım.
Ülkenin gündemi ne? Senin canın sıkan ne? Sen onu söyle.
<laughs> Benim canımı sıkan ekonomik kriz abi.
Ekonomi.
Hayat sarmıyor yani. Gerçekten hiçbir şeyden tad alamıyorsun.
Çocuklar kaç yaşında?
Çocuk birisi 6 yaşında, birisi 4 yaşında.
6, 4. Alıp
Allah'tan okula başlamadılar şimdi. Bu sene okula başlayacaklar. Okul kırtasiye masrafları, cart curt, servis.
Oo.
Bilmiyorum nasıl yapacağız, bilmiyorum yani.
6-0.
Vallahi 6-0.
Allah
Ama buradan konuştuklarımız kim dinleyecek, ne kadar etkili olacak? Yani bütün memleket bu halde yani. Bunu bilmiyorlar, bunu baştakiler de biliyor. Bu bir çözüm değil ki.
bir çözümüne bakıyorlardır.
Ben sanmıyorum ya. Mazot
Kurtlar Vadisi'nde diyor ya, Çakır abiniz halleder bu işleri.
bilmiyorum. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni bekliyor.
Arkadaş.